Hepinize merhabalar. İyi hafta sonlarınız olsun. Pazar gününüz umarım güzel geçiyordur. Hemen bu açılımı yapıp paylaşmak istiyorum. Çok fazla üzerinde oynama yapmayacağım. Çünkü anın enerjisi kaçırmak istemiyorum. Ee, bakalım aklınızdaki kişiler ayrı veya beraber olmanız önemli değil. Bu kişilerin bugün aklından nasıl geçiyorsunuz? Geçiyor musunuz? Gündeminde var mısınız? Varsanız neler oluyor? Kendi gündeminde neler var? Bunları soracağımız bir anın enerjisi açılımı yapacağım sizlere. Şifa olsun. Hemen başlayalım. Saatli bir açılım değil. Dediğim gibi hemen paylaşacağım ve siz de sıcak sıcak izleyebilirsiniz. Bakalım bu kişilerin hayatlarında şu anda neler oluyor şu aralar. Kısa bir süreyi okuduğumuz için uzun soluklu mesajlar gelmeyecektir bu açılımdan. Soralım bakalım kişinin hayatında şu aralar neler oluyor, kendisini nasıl hissediyor? Şimdi bu kişi bence hayatında e, hayati kararlar almak üzere olabilir. Yani tam şu an siz bu açılımı dinlerken acaba şöyle mi yapsam dediği bir durum söz konusu gibi görünüyor. Bu e, aslında onun alacağı bir risk gibi görünüyor ama bu riski al, alınca hayatında da bazı şeylerin iyiye doğru gideceğinden bahsediyor. Ama şöyle de bir durum var. Bu riski alırsam da gireceğim yol beni biraz zorlayacak. Aslında bir maceraya atılmak gibi görünüyor ama gerçekten de şu an çok içimden geliyor diyor. Bunun ne olduğunu hemen soralım. Çünkü gerçekten de bu kararın eşiğinde olabilir. Daha çocuksu olabilir bu kişi. Yani biraz böyle hayatı geldiği gibi yaşamak istediği bir dönemde olabilir. Daha ruhsal anlamda kendisini besleyecek şeyler yapıyor olabilir. Aslında genel olarak kişinin içinde bulunduğu sıkıntısız bir ruh hali var. Ama bir de karar almakla alakalı bir gündemi var. Nedir bu? Bir bakalım bakalım. Bir tane daha alalım. Evet, şimdi bu kişinin hayatında e, eğer sıkıntılı bir süreç varsa, yani bir müddettir işte şu istediğim olmuyor, buradan gidersem bunu da yapamayacağıma inanıyorum gibi kendisine böyle özbenliğiyle alakalı bir sıkıntı yaşıyorsa, özdeğerle alakalı, kişinin birazcık böyle kendisini egosal olarak da beslemeye ihtiyaç duyduğu bir dönemden geçiyor. Ama bunu yapması da e, işte aldığı kararla alakalı. Eğer bunu yapabilirsem kendime olan güvenim artacak gibi bir e, durumu var. Bunu söylüyor. Şu an hayatında neyden rahatsız oluyorsun?
Bu kişinin kendisini doğru ifade edemediği bir ortamda olması muhtemel. Başkalarına kendisini anlatmak ya da kanıtlamak ihtiyacı içinde olabilir. Yani çabalarım karşılıksız kalıyor ya da ben kendimi ne kadar büyük büyük göstermeye çalışırsam çalışayım aslında hep başkalarının gözünde olduğumdan çok daha az görünüyorum ya da azımsanıyorum gibi bir durumdan bahsediyor ve bu kişiyi çok öfkelendiriyormuş. Ne yaparsa yapsın bu kişi yeterince güçlü görünmediğini ya da başarılı görünmediğini söylüyor. Evet, birazcık egosal bir beslenmeye ihtiyacı var. Ee, özbenliğiyle alakalı kaygıları olabilir. Bunun altındaki nedeni merak ettim. Bir soralım. Birileriyle rekabette hep kaybettiğini de düşünüyor olabilir. Bu da onu öfkelendiriyor olabilir. Bir bakalım bunun nedeni ne? Hangi anlamda? Bakın, high honor, şeref, e, rütbe ve başarı demek biliyorsunuz. Yüksek rütbe daha doğrusu. E, kişinin bununla alakalı bir problemi var. Ayrıcalık. Şimdi burada lady diyor ama privileged lady aslında bir toplumda ayrıcalıklı olmak, birilerinin gözüne girmek gibi gündemlerden de bahsediyor. Tabii bu arada bir eğer kişiyle alakalı da duygusal bir süreci varsa bu kişinin onun gözüne görünmediğini de düşünüyor olabilir. Birisinin yanında kendisinin o kadar değerli olmadığını hissediyor olabilir. Yani burada gerçekten bir kadın da söz konusu olabilir. E, türlü türlü senaryolarınız var biliyorum. O yüzden her türlü varyasyonu anlatmaya çalışıyorum. Bakın, ya birileriyle uyumlu olmadığını düşünüyor ya da istediği bir e, ortaklığın içerisine dahil olamadığını düşünüyor. Böyle bir sıkıntısı varmış bu aralar. Ne yapmak istiyorsun hayatında peki? Bu kişinin birazcık desteklenmeye ihtiyacı var. Yani başkalarının onu biraz şımartmasına ihtiyacı var sanırım. Ee, başarılı olduğunu söylem duymaya, e, başkalarının onu sevdiğini duymasına ihtiyacı var gibi görünüyor. Bu yüzden de hayatının biraz daha e, aydınlanması için, saklandığı o kabuktan çıkması için birilerinin teşvikine ihtiyaç duyduğunu söylüyor. Evet, bu aralar böyleymiş bu kişi. Yani şu an enerjisinde en yoğun çalıştırdığı duygu buymuş. Peki şimdi o zaman sizinle ilgili sorularımıza geçelim. Bakalım size karşı hissiyatı ne yönde? Önce gündemine gelip gelmediğimizi soralım. Sizi düşünüyor mu? Ya da ne kadar gündemindesiniz? Beraberseniz de bu kişiyle hayatında ne kadar gündemini meşgul ediyorsunuz? Kupa dokuzlusu.
Ermiş, evet. Para kraliçesi. Buradaki ayrıcalıklı kişi siz olabilirsiniz ya da bu kişinin gözünde siz ayrıcalıklı olabilirsiniz her anlamda. Kılıç dokuzlusu. Şimdi kişi gerçekten az önce söylediğimle bu kadar rezone gelebilirdi. Bir kere istekleri, dilekleri arasında siz varsınız. Bu kişinin bu ara yoğun bir şekilde gündemine geliyorsunuz. Zaten ermiş bayağı bir düşünmek demektir. Hani muhakeme, mahkeme kartı gibi düşünün ermişi. Sizi yoğun bir şekilde düşündüğünü ancak buradaki e, o kafaya takma sürecinde aslında ya sizinle alakalı bir konuda size kendisini doğru ifade edemediğini, sizin gözünüzde şuradaki kupa dokuzlusu gibi çok konforlu görünmediğini düşünüyor olabilir ya da böyle bir varsayımı olabilir. Yani bu kişinin birazcık böyle algıları çarpılmış olabilir sizinle ilgili. Bunun nedenini tabii ki soralım ama onu strese sokan, sizi düşündüğü zaman e, sorgulamalara yol açan bazı durumlar var. Bir soralım. Ne strese sokuyor seni kolektifle ilgili? Yine ermiş kartı geldi. Yalnızlık ile olgunluk. Evet, bakın para kraliçesi, olgunluk, para dokuzlusudur zaten ve para kraliçesi ve para dokuzlusu birbirine çok benzer iki karttır. Burada ya siz bu kişiye karşı çok olgun, çok zarif bir tutumda bulundunuz. Yani size karşı kibirli bir tavrı olduysa bu kişinin, bakın kupa dokuzlusu hala bunu sorguluyor olabilir iç dünyasında. Yani sizin hak etmediğiniz bir şekilde size davrandıysa, fazla kibirli davrandıysa, siz bu kişiyi çok büyük bir olgunlukla karşıladıysanız ya da zarif bir şekilde karşıladıysanız sizinle alakalı aslında kendini sorguladığı bir şeyler var. Bu, yani gündemine böyle geliyorsunuz. Strese girdiği şey büyük ihtimalle bu. Belki pişmanlık bile diyebiliriz buna. Diğer taraftan sizin belki artık buradaki para kraliçesi gibi yalnızlığınıza çekildiğinizi, çok fazla da bu kişiyle alakadar olmadığınızı düşünüyor olabilir. O zaman soralım. Sizi nasıl görüyor son zamanlarda? İmparator. Evet, burada sizin bir e, zaten kontrolü ele alma durumunuz söz konusu. Bakın değnek kraliçesi, imparator, çok eril enerjiniz ya çok yüksek ya da e, şimdi değnek kraliçesi bir kraliçe olmasına rağmen aslında eril enerji davranışlarına çok yakın bir tutumdadır. E, ama imparator, değnek kraliçesi, ya siz bir konuda inisiyatifi ele aldınız, e, bu kişiye karşı çok dik bir duruş gösteriyor olabilirsiniz ama aynı zamanda bence hırslı ve öfkeli değil. Olduğunuz yerde sabit bir duruş gösteriyorsunuz. Bakın değnek altılısı. Yani siz bir başarı kazanmış olabilirsiniz. Dünya muazzam. Evet. Bu kişi sizi çok başarılı görüyor.
Ne yapıyorsanız, her ne yapıyorsanız, e, illa kariyer işle ilgili olmak zorunda değil. İnsani ilişkileriniz, çevrenizle etkileşimleriniz, yaptıklarınızın göze görünmesi ya da birileri tarafından takdir edilmeniz. Bu kişi bayağı bir yaptığınız işin e, ya da herhangi bir şeyin en iyisini yaptığınızı söylüyor. Yani bakın İmparator ve Dünya kartı, değnek altılısı, zafer kartıdır, başarıdır, takdir görmektir. Belki de bu kişi sizin e, hani en başta demiştim ya, yüksek rütbe, belki toplumda tanınma, prestij, sizin böyle olduğunuz ama kendisinin böyle olmadığını düşünüyor olabilir. Evet. Neden böyle hissettiğini soralım mı? Niye böyle düşünüyorsun? Kendinde ne gibi bir eksiklik görüyorsun ki e, burada sizi bu şekilde gözünde çok idealize etmiş? Siz bu arada başarılı olabilirsiniz. Gerçekten bu kişinin gördüğü gibi bir kişi olabilirsiniz ama e, sizin böyle olmanız kişinin değersiz olması anlamına gelmiyor. Acaba o neden kendisini değersiz hissediyor? Ya burada kişinin hayatında olmasını istediği şeyler ya bir kişinin inisiyatifinde, yani birinin bir kararına bağlı olabilir. Ben kendi kararlarımı alamıyorum ya da kendi inisiyatifimi hayatımda kullanamıyorum diye olabilir. Ya da size sunulan fırsatların ona sunulmadığını, sizin elinizdeki donanımın, donenin onda olmadığını düşünüyor olabilir. Hani siz biraz daha hayatta şanslı olan kişiymişsiniz. Bu cümleler bazen sizi kızdırıyor olabilir. Yani bu kişinin ağzından çıkan cümleler. Çünkü siz bazı şeyleri tırnaklarınızla kazıyarak elde etmiş olabilirsiniz. Çok cefa çekmiş olabilirsiniz. Ama dışarıdan bakınca oh ne güzel, hayat sana güzel gibi görünüyor olabilir. Ama siz hiçbir şeyi bir başkası görsün diye yapmıyorsunuz zaten. Birine kanıtlamak için yapmıyorsunuz daha doğrusu. Elbette başarılarınız görülsün, yaptığınız güzel şeyler fark edilsin dilerim. Ama birileri çektiğiniz cefayı da bilmek zorunda değil. Siz kendiniz yaptığınız her şeyin farkındasınızdır eminim. O yüzden bu kişi sizi böyle görüyorsa da ne mutlu. Bırakın öyle görsün aslında. Hani kızdırmasın bu cümleler sizi. Evet şanslıyım, İyi ki de öyleyim deyip geçmek çok daha kolayı olabilir. Ama e, böyle söyledi. Şimdi duygularına bakalım. Anın enerjisinde tam şu an sizle ilgili düşüncelerinde ama e, bu düşüncelere sahip olsa bile düşüncelere toksik bir enerji de yaymıyor bence. Hmm, işte sen öylesin de ben böyleyim de gibi değil. Ya sen şanslısın ya da belki sizin e, burada birazcık daha olayları yönetebilme gücünüzün de olduğu açısından hani şanslı olmanızı bu şekilde de değerlendiriyor olabilir. Hani bu niteliğin sizde olması da bir şanstır sonuç olarak. Demek ki kendisinde bunları görmüyor.
Şimdi duygularını soralım. Anın enerjisinde size karşı ne hissediyormuş? Hangi duygulara sahipmiş? Değnek beşlisi. Çok iç çatışması var bu kişinin gerçekten. Bakın güç, hep güç teması geliyor. Ego, benlik. Zaten Aslan dolunayındayız. Kupa ası. Yani üzerinde çok büyük bir etkiniz var bu kişinin, bilginiz olsun. <laughs> Gerçekten de ya bu kişiyi çok etkiliyorsunuz, sizinle beraberse zaten bunun farkında. Ayrıysanız da gördüğü kadarıyla bu kişi sizden çok etkileniyor. Bakın değnek şövalyesi, yani harekete geçiriyorsunuz, dürtülerini hareketlendiriyorsunuz, isteğini perçinliyorsunuz, tetikliyorsunuz. Burada gerçekten de sizin için mücadele etme isteğini tetikliyorsunuz bu kişide. Yani sizin için bir şeyler yapma isteğini tetikliyorsunuz. Ne yapabilirsin peki sen buradaki kolektif için diyelim. İşte değnek prensi <laughs> çok fazla bir şey yapabileceğini sanırım söylemiyor. Bir bakalım ama. Kupa altılısı. Evet, yapabileceği şeyler belli. Bu kişinin kılıç dörtlüsü. Bir tane daha alalım. Kupa ikilisi. Şöyle, kişi size mesela ayrıysanız ne yapar biliyor musunuz? Değnek prensi nedir? Böyle tatlı, karşısındakini küçük küçük etkileyecek jestler. Kupa altılısıyla geldiği için çocuksu jestler. Böyle tatlı bir şeyler paylaşabilir sizinle. Bir anıyı hatırlatabilir. Aklına geçmişle alakalı bir şey gelip onu sizinle paylaşmak isteyebilir. İşte engellendiyseniz bu kişi tarafından engeli kaldırabilir. Ona göre jesttir bu çünkü. Ya hani <laughs> sağ olsun bunu yapabilir. Ama bunun yanı sıra kılıç dörtlüsü ve kupa ikilisiyle de aslında asıl amacının sizinle birlik, beraberlik içerisinde olmak olduğunu ve bunu belli edecek bir takım şeyler de yapabileceğini ama bunların büyük adımlar olmadığını söylüyor. Evet, aranızdaki bağlantıda çok büyük büyük adımlar beklememeniz gerekiyormuş şu an enerjisinde. Peki bu kişiden bir adım vesaire gelir mi? Kupa dörtlüsü. Aslında istenmemekten korkuyor. Bir aradaysanız da sizinle etkileşimlerinde size söylediği şeylerin kabul görmeyeceğini düşünüyor. Evet, yani bu kişinin genel enerjisi böyle. Ölüm. Para dörtlüsü. Biraz burada e, atacağı adımlar hani istekli, evet, bir, bazı işaretler gönderebilir. Sizi yoklayabilir. Çünkü burada bilmek istiyor. Yani sizin tarafınızdan acaba kabul görebilecek mi? E, isteniyor mu? Gibi. Ama bir müddet daha konfor alanından sizi gözetleyebilir, bakabilir ayrıysanız eğer. Bir aradaysanız da bu kişinin e, ilişki içerisinde küçük küçük adımlarına şahit olabilirsiniz. Çok büyük gelişmeler beklememeniz gerekiyormuş. Peki size gelen tavsiye ne? Siz ne yapmalısınız? Kılıçası.
Azize. Harekesi. Sizin e, zaten zorla elde ettiğiniz, daha doğrusu zorluklarla elde ettiğiniz bir şey demek ki az önce boşuna söylememişim, tırnaklarınızla kazıdınız demiştim. Kılıçası tam da böyle bir karttır. Siz ne yaptığınızın farkında olun diyor. Yani siz e, bilmiyorum, bunu söyleme gereği hissediyorum. Şu an olayın ne olduğunu da bilmediğim için burada bir şeyi aşmış olabilirsiniz kılıçasıyla. Zorlu bir yoldan geçmiş olabilirsiniz. Azize, zaten sizin için şu an dinlenme zamanı. Yani hayatınızın tutarlılığını, sürekliliğini bozmayın. Daha çocuksu meraklar peşinde olabilirsiniz. Kendi çapınızda meşguliyetler bulabilirsiniz kendinize ya da zaten varsa devam edebilirsiniz. Bu kişiyi çok fazla odağınızda tutmanıza gerek yok. Hayatınızda şu an ne oluyorsa aynen onu devam ettirin diyor kartlar. Hiçbir şekilde istifinizi, pozisyonunuzu bozmadan olduğu haliyle hayatınız akıp gitsin diyor. Demek ki böyle bir durumunuz var bu kişiyle alakalı. Bakalım size ne söylemek ister şu anda? Tam şu an içinden geçen nedir bu kişinin? Bana olan ilgin, şefkatin, sevgin ve anlayışınla çok mutlu oluyorum. Sen ruhumu neşelendiriyorsun diyor burada. Ee, evet, yani kişinin zaten size ihtiyacı olabilir, sizinle etkileşim kurmak istiyor olabilir. Ama burada böyle büyük beklentileriniz varsa bunlara da gerek olmadığını söyledi bu açılımda. Bir de bu bağlantı nereye doğru gidiyor diye soralım. Gelen mesaja bakalım. Güven ve inanç dedi. Bu durum sizi inanca çağırıyor dedi. Siz zaten bu bağlantı içerisinde Azize, yani içsel olarak bu ilişkide, bu bağlantıda neye inanıyorsanız, ne tür bir bakış açısı edindiyseniz bunu sürdürmelisiniz. Zaten bunun mesajını az önce söyledim size. Bu kişinin de sizinle alakalı daha önce inanmadığı ya da e, farklı bir inanç geliştirdiği bir durum varsa bununla alakalı öğreneceği şeyler olduğunu ve bu durumun buraya doğru gittiğini, yani ikinizin de inançlarının sınandığı bir dönemde olduğunuzu söylüyor. Tabii çok derin psikolojik analizler olmadığı için anın enerjisi açılımlarında kişinin içinde bulunduğu düşünsel ve duygusal durumuna bakıyoruz. Mesajlar da bu yönde geldi. Umarım sizler için keyifli bir açılım olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın.